Cristiano Ronaldo futbolu bırakana kadar bin gol atabilecek mi? beşinci bölüm. Ronaldo dördüncü sezonda Bayern'de lig kupası kazanmıştı. Reytingini doksan dörde yükseltmişti ve on dokuz gol atıp toplam gol sayısını da yüz dörde çıkarmıştı. beşinci sezon için Bayern'de mi kalsın yoksa City, Madrid, Milan, P S G takımlarından birine mi transfer olsun diye sizlere sormuştum. Yorumlara baktığım zaman neredeyse herkes gerçek hayattaki gibi Real Madrid'e gitmesini istemişti. Ben de Ronaldo'yu Real Madrid'e transfer ettim. Bakalım Ronaldo Madrid'de neler yapacak. Sezon sonuna geldik. Real Madrid şampiyon olmuş. Ronaldo'nun ikinci lig şampiyonluğu. Süper Kupa'da maalesef finalde Barcelona'ya kaybetmişler. Ronaldo bir kupa daha kazanıyor. Copa de España'yı Madrid kazanmış. Şampiyonlar Ligi'nde Madrid beşinci olmuş ve direkt son on altıya kalmış. Son on altıda Kulüp Brugge'yi yenmişler. Çeyrek finalde Aston Villa'yı elemişler. Ama yarı finalde maalesef toplamda beş dörtlük skorla Inter'e elenmişler. Kupayı da Inter kazanmış. Ronaldo'nun beşinci sezondaki istatistiklerine baktığımız zaman elli dokuz maçta forma giymiş, kırk altı gol atmış ve on dört asist yapmış. Toplam gol sayısını yüz dörtten yüz elliye çıkardı, reytingini de doksan dörtten doksan yediye yükseltti. Önümüzdeki sezon Ronaldo Real Madrid'de mi kalsın yoksa Barcelona, Inter, Arsenal, Paris takımlarından birine mi transfer olsun? Yorumlara yazmayı unutmayın.